Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Bugün sizlere yeni başlayan oyuncular için nasıl ve nerede farm atarsınız onu göstereceğim. Bir saat normal mob keseceğim. Bir saat yeniden doğuş katında farm yapacağım. Bakalım yeni başlayan oyuncular bir saatte yeniden doğuş map'inde nasıl para kasıyor veya bir saat boyunca mob keserek, yani çabon olsun, monk olsun, soul eater olsun, bonbon olsun, bunları keserek ne kadar para kazanıyoruz onları göstereceğim.
Yok ya.
Şimdi sıfırdan bir karakter oluşturalım. İsmini ne yapalım? Şöyle söyleyeyim. Hızlı kesmemiz açısından seri seri gidip açmamız, seri seri daha doğrusu farm yapmamızdan güç topu olan bir çar oluşturacağım. Yeni çar açarak kılıcını da tekrar alabilirsiniz şeye, ana çarınızda. Yeni karakterimizin ismi de Rise of Chaos'un kısaltımı Rogue Farm yapalım. Karakterimizi oluşturalım. Game Start diyelim. Map'imize gidelim. K Market'ten Teleport Crowns yani ışınlanma kağıdımızı alıyoruz. Şöyle potları envanterimize alabiliriz. Skill'lerimizi hemen dağıtalım. Evet arkadaşlar, skill'lerimizi dağıttık. Hemen gideceğimiz map'e gitmeden önce arkadaşlar, işe yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum ama yine de ben bunu almak istiyorum. Zaman efekti. Buradan yüzde on drop alalım değil mi? Bir şey kaybetmeyiz. Oo, çok güzel. Hem artı üçteyiz hem de kilit noktadan yüzde on damage boost gelmiş. Buradan S T R'ye vereceğim. Çünkü farm atacağım char. Full S T R'ye verdiğimden dolayı şöyle söyleyeyim size. Buradan değil. Kan Market'te zaten beş yüz kan puanına stat sıfırlama satılıyor. Veya oyun içinden on T'ye falan alabilirsiniz. Para zaten göreceğiniz üzere, daha doğrusu yaptığımız farmdan bir saat farmdan ne kadar para çıkacak onu göstereceğiz. Hem bir, bir saat farmda beş yüz kan parası kasılıyor mu kasılmıyor mu onu test edelim. Ben bu full S T R'ye vereyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, statlarımızı verdik. Full S T R'ye verdim. Şöyle bir bakalım pazarda şey satılıyor mu? Binek satılıyor mu? yüzde on beş puma. Büyük ihtimalle koymuşlardır. yüzde yirmi H P puma var. Tekrardan yüzde yirmi. S T R puması koymamışlar veya yüzde on beş H P S T R puması koymamışlar. Bir, bir farm atalım. Bir bir T falan düşürelim. Bakalım tekrardan koyuyorlar mı? Veya ben bulduğumda alırım. Tekrardan farma devam ederiz arkadaşlar. Şöyle farm atacağımız haritaya gidelim. Nerede yapalım? Piranja'da bir takılalım biraz. Ondan sonra şeye geçeriz. Burada biraz takılalım. Otobüsümüzü da edelim. Ben şimdi farma geçiyorum arkadaşlar. bir saatte olduğunda yani on altı on dokuz, on yedi on dokuzda tekrardan görüşmek üzere. Bu tarafları hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Haydi bakalım millet. Ben Zonguldaklı Onur'dan iki bin yirmi bir yeni sallamaya hazır mıyız? Allah'ını seven alkış yapıyor.
Amanin amanin salla salla çat. Çekemeyenin başına inşallah. Amanin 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 amanin. Şiki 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 baba, yeni bir sallama daha Zonguldaklı çalar burada, oynasana TikTok'larda. Şiki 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 baba, yeni bir sallama daha Zonguldaklı çalar burada, oynasana TikTok'larda. Haydi salla kalçayı, Onur da çalsın sallamayı. Haydi salla kalçayı, Onur da çalsın sallamayı. Haydi salla kalçayı, Kadir de oynasın sallamayı. Haydi salla kalçayı, Apo da oynasın sallamayı. Salla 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 salla, sağ yap sol yap çevir yıka. Yavaş kız. Amanin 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 amanin. Bir kovanoz bal aldım, içine zehir de kattım. Düşmanlarıma sattım, hepsinin içini yaktım. Bir kavanoz bal aldım, içine de zehir de kattım. Düşmanlarıma sattım, hepsinin içini yaktım. TikTok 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 TikTok.
Evet arkadaşlar, bir saatlik farmın sonucunda geldik. Elimizde ne var şu anda bizim? Bir T gold par var. Bir T nakitimiz var. Etti bize iki T. on üç tane silver barımız var. O da bize altı buçuk T para yapar. Ne kadar yaptı? sekiz buçuk T paramız. Kasaya sekiz buçuk T yazıyor. Artı on altı tane wildcard'ımız var. Bunların tanesi dört yüz beş mi? Buraya da sekiz T yazıyorum. Etti on altı buçuk T para. Strike Stone düştü bize bir tane. Bu T para etti kırk altı buçuk T para. bir nokta sekiz T'de bronz bardan var. bir virgül sekiz kırk sekiz kırk sekiz T var. Bunları hesaplamıyorum. Bunları da hesap. Bunları da bir T diyelim. Hemen chest'e Christmas Box'a iki T de burası elli T paramız. İksiri hesaplamayacağım. Çünkü kendimiz basacağız. Yeni başlamış iş yapacağız. Bunları hiçbirini hesaplamayacağım. Bir bunu hesaplayacağım. Bunun üç tanesi dokuz yüz M ediyor. Yani bir T ediyor da biz üç yüz M'den hesaplayalım. Ne kadar yapıyor? Şöyle sıfır virgül üç çarpı on altı beş T de burası ediyor. Artı beş yaptığımızda elli beş T paramız. Bunları da hesaplamıyorum. Çünkü kendimiz basar kendimiz döneriz. Daha karlı. Ha hesapla dersiniz de lotları. Tanesini yedi yüz M'den hesaplayalım. sıfır virgül yedi çarpı ne kadar var bizde? beş. üç de burası. elli sekiz elli dokuz T paramız var. Bunun tanesini beş yüzden hesaplasak bir buçuk burası ediyor. elli sekiz demiştik en son galiba. bir buçuk T de burası. elli dokuz altmış T civarı bir para yapıyor. Şimdi on dört K C P'miz var. Bir K C P sekiz yüz M civarına geliyor. on dört çarpı sıfır virgül sekiz on bir T burası yapıyor. elli dokuz buçuk çarpı on bir T şey yaparız. Eşit çektiğimizde yetmiş T para. Çok yetmiş T paramız var arkadaşlar şu anda. Bunları hesaplamayacağız. Sebebim şu. Hani tanesi iki yüz elli M ediyor. Titan kombineler, ticket soketler. Bunların tanesi iki yüz elli M para yapıyor. Hesaplamayacağım. Sebebim şu. Demirciden scrap yapıyoruz. Exchange'den şöyle size göstereyim örnek. Mesela şunu bir scrap, bunlar da veriyor, scrap veriyor. Göstereyim. Gördüğünüz gibi bir scrap, bir scrap veriyor. Bunları yaparak arkadaşlar kendinize buradan şöyle göstereyim tekrardan. M T B alabilirsiniz iki yüz elli scrap kasarak. Tanesi altmış T para. Ansel Charm alabilirsiniz. Tanesi otuz T para. Strike Stone'lar var. Bu da iki T civarı hesaplamıştık zaten. Bunlar da aynı. Yani bunu alabilirsiniz, bunu alabilirsiniz. Bunu almayın. Şu anda altı yüz T alabilirsiniz. Alabilirsiniz arkadaşlar. on level gözlük veya oyun için nakite de alabilirsiniz. yüz elli T'ye on level gözlük. Deco üçün on level'de, Deco dördün on level'de yüz elli T tane başı dört yüz elli T yanında. Bizde ne kadar var? yetmiş T para var değil mi? Bir saatte yetmiş T para kas ortalama. beş saat farm yapsak bize üç yüz elli T paraya tekabül ediyor. beş saat ya günde beş farm yap. Öyle yandan açtım filmini. iki monitörüm varsa açtın filmini. Farm attın iki filmde sonra yat. üç yüz elli T para ediyor. Şimdi biz nakidi hesapladık. Bir daha hesap makinesini açalım. Burayı koyalım. Tabii siz görmüyorsunuz masa üstünü. Biz iki yüz elli kan parası kastık. yüz üç var. Şöyle kostüm aldım. Kan marketten. yüz elli kan parasına Santa kostümü aldım. Ne yaptı? Bir saatte iki yüz elli. beş saat farm yaptık. bin iki yüz elli. Hadi bin beş yüz diyelim. Hesapladığımızda kan puanını bin iki yüz elli, biz bin beş yüz diyelim. iki günde altın pumayı alabiliriz değil mi? Altın pumayı aldık. Bunları tavsiye etmiyorum. Oyun içi doksan T falan doksan falan alabiliriz. Başka da bir şey yok. Şimdi hesabımızı yaptık. Günde üç yüz elli T para kasabiliyoruz. bin iki yüz elli de kan parası kasabiliyoruz. Kan parasının bin tanesi on on beş T civarı bir para arkadaşlar. O civarı nasıl satır? Şimdi lot farmına geçelim. Size bir de yarım saatlik bir lot farmı göstereyim. Videonun girişinde bir saat demiştim. Ama hani videonun yetişmesi falan yarım saatlik bir lot farmı keseyim. Zaten benim full S T R olduğum için benim yarım saatim sizin bir saatinize tekabül edebilir arkadaşlar.
arkadaşlar. O yüzden şimdi lot farm'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, geldik. Uçar abimin hesabı. Kendi itemlerimi aktardım. Bunlar lot dönüyordum zaten. Şimdi size bir saatte ne kadar lot döneceğim onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yüz on dokuz nokta altı yüz damage'imiz var. Yani dediğim gibi benim yarım saat farm açacağım. Sizin bir saatinize tekabül edebilir. Çünkü full şey olduğumdan dolayı, e, damage yani S T R çar olduğumdan dolayı, full stat hani S T R veriden verili olduğundan dolayı yüz on dokuz nokta altı yüz damage'imiz var. Bununla bir yarım saat farm açacağız. Sizin bir saatinize tekabül eder zaten söylediğim gibi. Şimdi load'a geçelim. Görüşmek üzere. Bay bay.
TikTok, TikTok, TikTok. Yavaş yavaş. Sağdan soldan çevir, yıka yıka yıka. Aman Zonguldak'ın en eğlenceli çocuğu D J Uğur'dan geliyor. Düşmanlara baktım, ortalığı yaktım. Beni çekemeyen kim varsa herkes kendini alter taksın. Düşmanlara baktım, ortalığı yaktım. Beni çekemeyen kim varsa herkes kendini alter taksın. Gel aşkım TikTok çekelim, düşmanları da etiketleyelim. Konu başlığına gerek yok, herkesi birden keşfedelim. Gel aşkım TikTok çekelim, düşmanları da etiketleyelim. Konu başlığına gerek yok, herkesi birden keşfedelim. Sala, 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 sağ yap, sol yap.
Evet arkadaşlar, yarım saat boyunca lot döndü. Düşen itemler burada. Bunun bir tanesi şöyle koyalım. Bunu arkadaşımızın biri almamış. Yerde aldı. Hesabını saymayalım bunu. beş yüz M para düştü. üç tane diopside düştü. Yani üçü düştü. Bunun tanesine bir T desek üç T yapar. üç T para burası. Bunun tanesine üç T desek altı T burası yapar. dokuz buçuk T. Buna da bir T diyelim tekrar. dokuz buçuk T, on buçuk T para. Hadi burası da bir T olsun. on bir buçuk T. Arkadaşlar bir tane Strike Stone düşüyor. on bir buçuk T, otuz T'ne bunu saysak bir buçuk T, altmış T'de M T B düştü arkadaşlar, altmış T'lik. Bununla beraber yüz bir buçuk T, yani kısaca yuvarlayalım yüz T'lik bir item düşürmüş bulunmaktayız toplam yarım saat lotta. Bence çok iyi şeye nazaran, normal farma nazaran. Hani yarım saat benim yarım saatim sizin bir saatinize tekabül ediyor. Peki loda nasıl giriyoruz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Tüccardan bu bileti alıyoruz veya burada bir T yüz M olarak gözüküyor. Zaten farm atarken gördüm düştü. beş tane düştü saatte bana. Bunu Vurduktan sonra buraya yansıyor arkadaşlar. Bakın ben de beş yüz adet basılıyım. Teleport scroll'a tıklıyoruz arkadaşlar. Tam burada şu anda bütün katlar dolu olduğu için göremeyeceğiz. Tam burada bir map gözükecek. Herhangi bir boşaldığında bitirmeye başlamışlar. Birazdan göz göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü kat boşalmış durumda. yedinci katta tekabül aynı öyle. Hemen doldular gördüğünüz gibi. Çünkü M T B atıyor. Bu altmış yetmiş T'ye kadar çıkabiliyor. Yani yarım saatte ben lottan yüz T'lik bir kazanç elde ettim. Hani benim damage'im fazla olduğu için biraz hızlı kesiyorum. üç dakika bir lotu dönebiliyorum. Yani iki dakika kırk saniye falan o civarlarda bitiyor arkadaşlar benim. Hani beş dakika desin, beş dakika desin normal birisi için. Normal şey deriz yani. bir saat diyelim. bir saatte yüz T para sadece lottan geldi arkadaşlar. Ne şansı. Belki iki tane de düşebilirdi bundan. Bundan da düşebilirdi. Çok şanssız bir şeydi. iki tane beş yüz C P düştü. Bir tane Silver Bar düştü. Diop. Bunlar yerine hani Strike Stone'lar olur. Refine Stone'lar olur. Bunlar düşseydi daha çok kazanmış olurduk. Hani ortalama bir kazanç bu yüz T. Gördüğünüz gibi lottan da bu kadar para kasabiliyoruz arkadaşlar. Normal mob keserek yetmiş T para kas bir saat. Lottan da yine bir saat diyelim biz buna. Sizin kasma amacınıza göre, kasma saatinize göre hesaplayalım. Mob'tan yetmiş T, lottan da otuz T para kastım arkadaşlar. Pardon, yüz T para kastım. Yani iki saatte yüz yetmiş T civarı bir para elde etmiş olduk. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.